Evet, devam edelim. Şu gazeteleri biraz hızlanalım. Efendim, Türk adalarında Yunan tarihi diyor Yeni Çağ Gazetesi. Savunma Bakanı Panagiotopoulos, Koyun, Eşek ve Bulamaç adalarındaki askerlerini ziyaret ederken Türkiye'ye de sataştı. Hep yapıyorlar bunu artık. Gayet rahat ama Atatürk verdi diyorlar bu adaları. Böyle. Lozan'da verdiler. Hala açıklayacaklar. Talimat İsrail'den demiş. PKK'nın ABD'ye olan güveni sarsılınca devreye giren İsrail terör örgütünü başka ülkelere kaptırmamak için çalışıyor. Bu haberlerde işte böyle. Hafter'e 2 uçak dolusu yardım. Birleşik Arap Emirlikleri Libya'da son dönemde üst üste kayıp veren darbeci Hafter'e askeri mühimmat yüklü 2 kargo uçağı gönderdi. Libya ordusu ise Terhune kentinde Hafter milislerine gönderilen 7 yakıt tankerini vurdu. Şimdi bu Libya'da ne olduğunu tam anlamıyoruz. Tayyip Erdoğan'ın söylediğine göre oradaki Türk askeri sayesinde Hafter yeniliyor. Yani savaşıyoruz anlaşılıyor oradan. Sonucu vallahi ben de merakla bekliyorum. Hakikaten bilgimiz yok ama Arap medyasında maalesef aksi haberler var. Yani acaba diyorum hani böyle ters şey mi veriyorlar? Yani Hafter yeniyor mu yeniliyor mu? Tam anlamış değilim. Çünkü başka kaynak yok elimizde maalesef. Yani bir şey söyleyemiyorum. Efendim, askıda fatura kampanyası. Ya şu haberi bir izleyelim arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir askıda fatura kampanyası var. Onu bir yayınlayabilir miyiz lütfen? Bu enflasyona karşı çok, bir de bu koronaya karşı bir izleyelim bakın. Evet.
İstanbul'da hayatını günlük gelirle kazanan milyonlarca insan neredeyse 2 aydır çalışamıyor. Evlerine ekmek getiremiyorlar. Hayat her geçen gün zorlaşıyor. Bu tablo bize dayanışmayı daha da güçlendirmemiz gerektiğini gösteriyor. Vatandaşların gelir kaybı nedeniyle ödenemeyen faturaları da var. Pandemi süreci nedeniyle İstanbul'da 3 ay boyunca su faturası ödemeleri ertelendi. Ancak 3 ay sonra bu faturalar mevcut faturalarla birlikte ödenecek. Şimdi aylık faturalarını ödemekte zorlanan ihtiyaç sahipleriyle bu ihtiyaçları onlar adına gidermek isteyen hayırsever vatandaşlarımızı bir araya getiriyoruz. Askıda fatura kampanyamızı başlatıyoruz. Kampanyanın ayrıntılarını belediyemizin sitesi ibb.gov.tr Tr adresinden öğrenebilirsiniz. Mübarek Ramazan ayında ihtiyaç sahibi olduğu kanıtlanmış ailelerin su ya da doğalgaz faturasını ödemek isteyen hayırsever vatandaşlarımızı kampanyamıza güçlü bir desteğe yürekten davet ediyoruz. Su ya da gaz faturasını ödeyemediği için gelecek günleri kendine dert eden vatandaşlarımıza hep birlikte sahip çıkalım. Bu zor günlerde kimse
Evet, güzel bir kampanya. Fakat şöyle bir sorun var tabii. Bu doğal afet gibi değil. Yani herkes etkilendiği için yani bugün hani varlıklı bildiğimiz insanların bile gelirleri kesildi. Ha işte onlar hazır tuttuklarından oralara destek verecekler ya da bunu daha çok kim yapacak biliyor musunuz? Aslında dar gelirli olan ama şu dönem öyle ya da böyle evine 3 kuruş para giren insanlar bu konuda çok daha duyarlı davranacaklar ve gidecekler konunun, komşunun faturalarını ödemeye çalışacaklar. Böyle dünyanın düzeni de böyle maalesef. Yani o dayanışmayı yapanlar aslında yine ihtiyaç sahipleri arasında dayanışma oluyor. Sorun bakalım hani milyar dolarlık ihaleler alan, hani böyle 30 yıl 40 yıl böyle para ödeyeceğimiz adamlar, ne bileyim yani hani 1 milyarına bunun faturalarını ödüyorum. Bakın 1 milyarı ödediği zaman İstanbul'daki bütün elektrik faturalarını öder bir kişi. Yaptım size hesabını. Hepsi şey tutuyor işte. O 10 milyar tutuyor. Bütün elektrik, yani doğalgaz dahil, doğalgaz çok yüksek çünkü. Elektrik, su, gaz. Bütün Türkiye'yi söylüyorum. Bak İstanbul'u demiyorum. Bütün Türkiye'yi 10 milyar, 10 milyar aylık fatura işte. İstanbul'da sadece su, elektrik ödenecekse 1 milyara hallolur. Yani hani bu otoyollardan filan hani taksitleri ödeniyor ya. Mesela o arkadaşlar 1 milyar dolar demiyorum. 1 milyar lirasını buraya ayırsa bütün bu faturaları öder. Herkesinkini öder üstelik. Yani bırak ihtiyaç sahiplerini öder. Ama göreceksiniz gene devlet memuru, emekli olan gidecek diyecek ya şu bırak 100 lirayı oraya verelim de şu bizim komşunun ya da işte şurada bir şey var gördüm asılı 80 liralık faturası var ben bunu kapatıyorum der. O emekli maaşından ya da aldığı destekten kapatacak. Göreceksiniz. Efendim Yeni Şafak ne demiş? İşte FETÖ'nün gen haritası. Oo, çok enteresan. Nereden çıktı gene FETÖ? Demek ki gerçek hayattan arşivlik özel sayı diyor. He. Gerçek Hayat diye bir dergi varmış. Oradan arşiv. Efendim Gerçek Hayat 176, o herhalde Yeni Şafak'ın gazetesi, dergisi bu. Gerçek Hayat 176 sayfalık özel sayısıyla FETÖ'nün ve örgüt elebaşı Fethullah Gülen'in gizli teşkilatlarla ilişkilerini, masonlarla bağlantılarını bugüne kadar yayınlanmayan bilgi, belge ve detaylarını ortaya koydu.
Bu da çok güzel ha. Sonra uyandık ama tam uyandık numarası bunlar hep. Abi hiç bilmiyorduk biz bu adamları alnı secdeye varan böyle hani sade Müslümanlar zannediyor. Neymiş bunlar be abi? Şimdi öğrendikçe de o diyorlar bunu da yapmışlar. Biz bu sizin suçlu olduğunuz gerçeğini ya da bir ülkeye verdiğiniz zararı azaltmıyor ki. Yani sonradan fark edince bir anda sütten çıkmış ak kaşık haline gelmiyorsunuz. Efendim normal hayata ilk adım burada da manşet olmuş zaten. Dünya o halden çıkıyor. Güzel, çıkın. Tek taraflı feshederiz. Kim bu? Ha şey. Baykar Teknik Müdürü. Ya bir de bu da çok güzel. Teknik müdür. Böyle şey gibi yapıyorlar damat bey. Ya böyle iş adamı, çok milyarder biri falan değil de ya böyle şirketin teknik müdürü falan gibi küçültmeye çalışıyorlar. Yani adam fedakar, devletimize katkı sağlıyor. Canım canım benim. Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, CHP'li Veli Ağbaba'nın T3 Vakfı'nın Deneyap Teknoloji Atölyeleri için İBB'den 41 milyon lira aldığı iddiasına tepki gösterirken İmamoğlu'na çağrı yaptı. Bu şahsın ahlaksız iftiralarını tekzip etmeyeceksiniz. T3 Vakfı olarak işbirliği protokolünü tek taraflı feshedeceğiz. Ücretsiz mekan sağlamaya hazır binlerce gönüllümüz var. Neyi feshediyorlar? Yardım yapılıyor mu yapılmıyor mu? Allah Allah. Yani bir yer herhalde tahsis edilmiş. Bu böyle para ödüyor falan diyor. Yani feshederim. Evet, ne yapayım yani? Anlamadım ki. Yani neyin feshederiz diyor. Neyi feshedecek? Tamam. Resimlerin attığı yerler T3 Vakfı'na ait değildir. İBB'ye ait yerler. O rakamlar da yalan. T3 Vakfı'na destek verildiği yalan. Örnek yapılan hizmetlerde üstümüze hem emek hem maddi destek verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Tamam, neyi iptal ediyorsun abi? Neyi feshediyorsun? Yani var bir şey, bak feshederim ha diyor. Belediyeyi korkutuyor yani. Tekzip etmezsen feshederim. Belediye herhalde korkacak, aman aman diyecek. Evlerde teravih, balkonlarda mukabele. Hayat böyle olunca evet onlar da onu yapıyorlar. Ya burada bir şey vardı bu Cemil. Bir dakika şu bir günle şeye bakayım da. Bir gün hamaseti bırakın bu tabloya bakın diyor. İktidar bizi bölemeyecekler gibi. Hep böyle mesela. Ulan enflasyon arttı diyorsun. Damat diyor ki bizi bölemeyecekler. Ben bu lafı 90-88'den beri duyuyorum. Bizi bölemezler. Bölücü terör, bölücüler bölüyorlar. Hiç ne bölündük ne bir şey. Siz böldünüz ama bravo. Efendim enflasyondaki artış durdurulamıyor. İmalatta sert daralma. Üretim yok. Dış ticaret %41 azaldı. Halk harcamıyor ama giderek borçlanıyor. Evet. Sen bırak diyor bu bize bölemezleri filan. Bu.
Bu acele kararın faturası ağır olur diyor. Yeterli tedbirler alınmadan salgın önlemleri gevşetildi. AVM'ler, kuaförler açılıyor. Uzmanlara göre bu adımlar erken ve tehlikeli. Yani bilemiyorum işte. Yani bilim uzmanları konuşmuyor. Cumhurbaşkanı konuşuyor. Bilim uzmanları ne demiş, o ne diyor bilmiyoruz. Ama Tayyip Erdoğan'ın konuşmasından zannediyoruz ki bilim insanları böyle düşünüyor. Acaba? Bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Sabun en büyük güvencemiz oldu diyor. Bu ne? Psikiyatrist Doktor Tamer Aker, salgında ruhsal olarak ne yaşadığımızı Marmara depremi 45 saniye sürdü. Salgında ise biz haftalardır o 45 saniyenin içindeyiz ve sürekli sallanıyoruz sözleriyle özetledi. Prof. Aker, teknolojik olarak o kadar ilerlemişken zihinlerimizi bir buluta yüklemeyi tartışırken şimdi en güven duyduğumuz araç sabun oldu. Bu çelişki güvensizlik yaratıyor dedi. Evet. Evet. Şey ne demiş? Enflasyon eve sığmadı diyor. Vatandaşın büyük çoğunluğunun tamamını karantina altında geçirdiği Nisan'da gıda ve konut giderlerinde fiyat artışları tam gaz sürdü. Evde hayatı sürdürmek imkansız hale geldi. Evet. Kolektif dayanışma öyküsü Güneşin Sofrası diyor. Megakent İstanbul'un mega yoksulları salgın nedeniyle yardıma muhtaç hale geldi. Gazi Mahallesi'ndeki Güneşin Sofrası isimli gönüllüler devlet yardımı gelmeyince kolları sıvadı. 300 aileye koyulaştıran ekip 90'larda bir kampanya yapmıştık. Onu da Metin Göktepe haberleştirmişti diyor. Tarıma pansuman değil neşter gerekiyor. Pandemi sürecinde tarımsal üretimin büyük darbe aldığını söyleyen Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Tevfik Türk, desteklemeler pansumandan öteye geçemedi. Halbuki bizim yaraya neşter vurmamız gerekir diyor. Efendim, iş bırakma hakkını kullanan işçilere ahlaksız yaftası. Hükümete yakınlığıyla bilinen Cengiz İnşaat'ın koronavirüs salgınına karşı gerekli önlemlerin alınması talebiyle iş bırakan Mardin'deki demiryolu işçilerini ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller nedeniyle fesih anlamına gelen 29 numaralı kodla işten attığı ortaya çıktı. Buyurun. Bak, fatura ödemesinde bir kuruş veriyor mu abim? Yok, işçilere atıyor. Atsın. Gevşemenin bedeli ağır olur. Burada da var. Evet, böyle bir şey var. Yani bir sıkıntı acaba ne olacak diye. Efendim Aydınlık Gazetesi diyor ki dolar saltanatı yıkılıyor. İşte bunlar da öyle. Öyle zannediyorlar. Ne diyeyim? 45 sonrası Hitler çizmesini giyen ABD emperyalizmi dolar saltanatını inşa ederek haraç ve tahakküm sistemi kurdu falan anlatıyor Doğu Perinçek. Ama bitiyor. Amerika bitiyor mesela. Aydınlığa falan baktığın zaman İşçi Partisi'ne, pardon Vatan Partisi. Amerika zaten bitti. Çok kısa bir süre sonra tarihe karışacak. Çin galip gelecek. Türkiye'de Çin'in ortağı en güzel. Dünyayı biz yöneteceğiz. Öyle zannediyorlar. Peki. Şimdi şeyi diyeceğim ya burada. Şu şey de dikkatimi çekti de onu unuttum. Vaktimiz birkaç dakikamız var. Ya bu şey neydi bizim Hatipoğlu'nun köşesinde işte bu gene hani dini uyarılar, sorular var ya. Şimdi orada bir soru dikkatimi çekti. Bak bu çok enteresan bir konu, tartışılabilir. Şimdi diyor ki sperm bankacılığı sakıncalı mı? Aralarında evlilik bağı olan yani karı koca eşler arasında tüp bebek için döllenme caizdir. Ancak nikah bağı olmayan herhangi bir kişiden sperm transferi caiz değildir. Bu nedenle de bazı ülkelerde görülen sperm bankacılığı dinen meşru değildir. Şimdi böyle bir şey ki bunu neye dayanarak söylediğini bilemiyorum. Çünkü sonuç olarak cinsel ilişki hiç yok. Sperm bankası dediğinizde erkekler, kadınlar yumurta, sperm bırakılıyor. Buralardan talep edenler alıyorlar. Hiç ismini bile bilmiyor. Şimdi efendim ahlaken şu bu falan ama dinen caizdir, caiz değildir Hatipoğlu söyleyebilir mi? Çünkü bu çok olmadık bir konu. Yani Kur'an'da bir yerini bulmaları lazım. Merak ediyorum yani hakikaten, çünkü o zaman tüp bebek de aynı şey. Çünkü normal bir cinsel ilişki olmadan çocuk oluşturulmanın şeyini atıyorsun. Normal olarak hani buna böyle dini çok bütün insanlar buna da şiddetle karşı çıkmalı. Yani İmam Hatipoğlu gibi. Çünkü o bir insan yaratmanın belki işte bir adımı. Yani bundan sonra ne yapacağız abi? Hiç yoktan mı yaratacağız? Ha? Gidebilir. Yani böyle bir sıkıntılı bir şey bu. Şimdi burada böyle fetva verir gibi dinen caiz değildir. Peki öbürü niye caiz? Ya da bunun ne şeyi var? Çünkü bu tamamen aykırı bir durum. Çünkü cinsel hiçbir şey yok. Yani bir insanın oluşmasındaki aşamalardan en önemlisi yok. Şimdi cinsel birleşme çocuk olması için evlilik şart değil. Yani şey olarak demiyorum ha, sakın gene ters anlamasınlar. Yani cinsel birleşme olsa çocuk olabiliyor. Biz bunu evlilik aktiyle sağlama alıyoruz. Çocuk kimindir falan demek için. Ama burada yok. Evlilik akti var, yok. İmam nikahı var, yok hiç. Tamamen ayrı. Fetva buna bir kural gibi söylemek bence yanlış. Bunu tartışmaları lazım diyorum ben. Çünkü yarın öbür gün belki onun da ötesine geçilecek. Başka şeyler bulacaklar. Belki hiç anne rahmine girmeden çocuk olabilecek. Aynı yöntemle. Ki bunu deniyorlar zaten galiba. Yani bir şimdi şu anda yapılan ne? Sperm bankası alıyorsun. Annenin yumurtalarıyla, kadının pardon yumurtalarıyla birleştirip rahme yerleştiriyorsun. 9 ay 10 gün sonra da bir çocuk dünyaya geliyor. Tamam. Ama bunu laboratuvarda da yani kadından ve erkekten alıp tamamen insan vücudu dışında ne olacak o? Şimdi ona ne fetva vereceksin? Efendim dinen caiz mi değil mi? Bilmiyoruz.
Bak, alın size Ramazan'da 100 puanlık soru tartışacaksınız. Ama işte bunu düzgün tartışmak gerekiyor. Buradan hemen o filan değil. Ama bu kadar da basit olmamalı. Yoktur diyemezsiniz. Arkadaşlar kaç dakikamız var? He? Evet, bitiriyormuşuz zaten. Şimdi dediğim gibi bugün çok önemli bir duruşmamız, mahkememiz var. Başvuru yapıldı şu anda. Bunun da haberi geldi. UYAP üzerinden dava hemen açıldı. Bugün karara varmaları gerekiyor. Benim kişisel tahminim yürütmeyi durdurma. Tabii daha sonra bu bozulur. Yani bize verilen normal sürede. Sonra davalaşacağız tabii. Yani bundan bize bunu yaparsın yapamazsın ama benim tahminim yarın yayına devam ederiz. Sürpriz olur tersi. Ha ondan sonra tekrar durdurup bize gene uygulatıp ondan sonra tekrar mahkeme safahatı başlayabilir. Çünkü bu ilk şeyle ilgili mahkeme şimdi devam edecek. Bakalım orada mahkeme ne diyecek? Yani arkadaş sen kapattın 3-5 gün para cezası verdin ama bunları yapamazsın da çıkabilir. Benim beklentim öyle çıkması. Size defalarca anlattım. Yani hiçbir mantığı yok, hiçbir sağlam dayanağı olmayan 3 tane ceza ile karşı karşıyayız. Yarın görüşmek umuduyla ve dileğiyle diyorum. Görüşemezsek ne diyeyim, pazartesiye kalıyoruz. Hepinize iyilikler, esenlikler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.